Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel fırın camı nasıl temizlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Uygun bir deterjan ya da yağ sökücü kullanabilirsiniz. Yumuşak bir sünger veya mikrofiber bezle nazikçe camı silin ve bunu çizmemeye özen gösteriyorsunuz. Ekrandaki aşamaları takip ettiğinizde Vestel fırınınızın camını hem içeriden hem de dış tarafından kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Önemli unsur, çok fazla baskı uygulamayın. Cama bir hasar verebilirsiniz, çizik oluşturabilirsiniz. Bunu söyleyelim sizlere. Ekrandaki aşamalardan mesela deterjan kullanımı oldukça önemli. Bulaşık deterjanı olabilir. Hafif bir ne diyelim üstüne döktüğünüzde ve burada yavaş yavaş siliyorsunuz. Birkaç dakika içerisinde camın tamamını temizlendiğini göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.